Dışarıda güneş, dışarıda rüzgar. Sırrını ifşa etmekteler erik ağacının. Nasıl da istermiş gelin olmayı meğer. Diyemezmiş kimseye de, bilen olmazmış. Güneş, güneş hariç. Rüzgar, rüzgar hariç. Cıvıldaşın kuşlar, ötüşün böcekler. Selamlayın rüzgarın tokmağında güneşin davul sesini. Dışarıda düğün, dışarıda erik ağacı. Haykırdığı, haykırdığı neşesi, dallarında açan çiçekler. Dışarıda güneş, dışarıda rüzgar, dışarıda açan çiçekler. Açan çiçekler selamlar, nisan olsun yürekler. Dışarıda bahar, insanda bahar. Hoş gelsin.